Bir velimizin bana attığı mesajı sizinle paylaşmak ve yorumlarda düşüncelerinizi almak istiyorum. Velimiz diyor ki çocuğum okula ve dershaneye hiç devamsızlık yapmadan gidiyor. Okulda dersleri çok iyi, diploma notu neredeyse yüz. Üst üste koysak kaynak kitapları boyunu geçer. Denemelere giriyor ve sonuçları gayet güzel geliyor. Özel ders alıyor, konulara hakim, test çözüyor, yanlışlarına dönüyor. Peki problem nerede? Çocuğum mu yeterince çalışmıyor yoksa sınav sisteminde mi bir sorun var? Veya bir milyon adayın sadece yüzde onunun başarılı sayıldığı L G S sistemi mi adaletsiz? on üç on dört yaşında bir çocuğa sen başarılısın demenin ölçüsü sadece netler mi? Bu çocukların verdiği emeğin karşılığı bir sıralama mı olmalı? Çocuğumun sınav yılı boş zamanı olmadı. Hiç dinlenemedi. Sosyal etkinliklerinden hep ödün verdi. Lisanslı basketbolcuyken sırf bu yıl L G S var diye antrenmanları bıraktı. Kitap okumak, şarkı söylemek, resim çizmek, spor yapmak bu sistemde hep zaman kaybı olarak görülüyor. Nefes almadan okulda açık uçlu sorular, L G S için ise bol bol test çözen nesilden hep daha fazlası isteniyor. Soruyorum hocam, bu çocuklar L G S'de yeterli sayılmak için daha ne yapsın? Velimizin bu mesajı hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ayrıca bu videoyu L G S'ye girenlere ve yeni L G S adaylarına gönderin.